Selamünaleyküm. Creality K bir C yükseltici kasa parçası tasarladım. Bu tasarımı farklı tasarımcıların tasarımlarından esinlenerek yaptım. Ee, şimdi sizlere kasayı tanıtacağım. Kasayı tanıtmadan önce vereceğim dosyalarda e, bu Creality K bir C ve Guka Design yazan kısımlar olmayacak. Yani yazılar olmayacak. Çünkü ben kasayı bastığım zaman bu yazılar yoktu. Eğer bu şekilde size verirsem yazılar düzgün mü çıkar çıkmaz mı bilmediğim için sizlerle yazısız olarak paylaşacağım. Yazıları kendiniz ekleyebilirsiniz. Şimdi tasarımı sizlere hızlıca anlatacağım. Ee, şu gördüğünüz dört parça alttan göstereyim. Buralara, şu kanallara led takıp kasanın içini iyice aydınlatmanız için tasarladım. Burada gördüğünüz bu parçayı e, burada e, bizim ekstrüderi tutan kolun, e, ahtapot kolun bağlantı aparatını buradan söküp buraya takıyoruz. Bunun ne gibi artısı oluyor? Buraya yükseltmiş oluyoruz. Yani normalde şu zeminde oluyor. Bu yükselttiğimiz zaman burada e, buraya girdiği zaman ses yapmıyor. Yani bu kanala girdiği zaman fazla ses yapmıyor. Takır tukur buraya çarpmıyor. Ve bu da sizin e, geceleri sessiz bir baskı almanıza sebep oluyor. Ondan sonra arkadaşlar ben e, yazıcımda buradan delik verdim. Çünkü ben sağ tarafından, yazıcımızın önü burası, sağ tarafından filamenti veriyorum. Filamenti verip buradan direkt makinenin içine e, iletiyorum. Ama siz arkadan veririm diyorsanız eğer, size arkadan delik açılmış şeklinde paylaşırım. Ama size tavsiyem sağ taraftan vermeniz. Sağ taraftan vermek istiyorsanız da eğer e, sağ tarafa bir parça takmanız lazım. Onu da başka bir tasarımcı paylaşmıştı. Ben de o paylaşımı alıp bastım, hiç uğraşmadım. Sizlere de o linki paylaşacağım. Oradan alıp basıp benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Kasamıza üstten kapağı takıyorsunuz ve hiçbir şekilde hava almıyor arkadaşlar. Ee, içine geçmeli, yani orijinaline uygun olarak yaptım. Yani böyle kaldır arabanın kaputu gibi havada kalsın muhabbeti yapanlar var. Ben öyle yapmadım. Zaten fazla açmaya ihtiyacım olmaz. Açarsam da alırım, kenara indiririm. Ee, burada kızağı havalandırmaya mazgalını tanıtayım size. Şöyle gördüğünüz gibi içine taktım bu parça. Şöyle göstereyim. Bu parça buranın içine takılıyor. Bu parçaya düğme olarak da kol olarak da bunu takıyorsunuz. Bakın arkasını görüyorsunuz. Tam yuvaya uygun şekilde yaptım. Taktığınız zaman sıkışıyor ve rahat bir şekilde kızağı kaydırıyorsunuz. Bu gördüğünüz parçayı da bu kızağı bunun içine yerleştirdiğiniz zaman alttan iki milim kısa boşluk bıraktım. Çünkü kasanızı sağa sola oynattığınız zaman çizmemesi için, yani kazanız, kasanızın boyasını kaldırmaması için bu şekilde tasarladım. Bunu buraya takıyorsunuz. Bakın taktığım zaman da biraz boşluk bıraktım zaten, görüyorsunuz. Tabii sizinki sıfıra sıfır olacak. Buradaki boşluk olmayacak. Burada iyice görün diye yaptım. Burada biraz boşluk bıraktım ki takarken rahat olsun diye. Taktığınız zaman bu şekilde şöyle şurası üste gelecek. Yani iç kısma.
Burada ilerleyecek ve kasanızın boyasının zarar görmemesini sağlayacak. Herhangi bir sıkıntı ileride yaşatmaması adına. E, montajı nasıl yapacağınızı da şöyle anlatayım. Buralara e, ölçülerini paylaşacağım. E, son, vidaları alacaksınız. dört tane vidaya ihtiyacınız var. Uzun boyutunu falan şimdi ekrana paylaşmışım, paylaşmış olacağım. E, bunları aldıktan sonra bildiğiniz orijinali gibi e, takabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, e, sürçülisan lisan olduysa eğer affola, elimden geldiğince yaptığım e, işi sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah e, ihtiyacınızı karşılar, çünkü birçok tasarım bastım ve hiçbiri istediğim gibi olmadı. Burada ben kendimce bir şeyler yaptım. E, bu arada L E D takarsanız L E D'i e, nasıl anakarttan enerji alacağınızı paylaşan bir arkadaş vardı. Onun linkini de koyacağım. Oradan ilerleyebilirsiniz. Yani hepsini bir e, paylaştığım sayfadan görebileceksiniz. Montaj kısmına geldiğimizde arkadaşlar arkada, arka parçada gördüğünüz gibi bir yuva vardı. Bu yuvaya e, makineden gelen kabloyu geçirip tel yardımıyla bu şekilde bağlayacaksınız. Bu ahtapot kolu da e, şimdi göreceğiniz şekilde M üç dört milimetrelik insert somon, e, somonu havya yardımıyla yuvaya oturtup deliklere ısıtarak sokup ondan sonra da makinenin üzerinden e, söktüğümüz e, M üç bu küçük vidalarla arkadaşlar yerine sağlam şekilde sıkacağız. E, sıkma işlemi bittikten sonra sağ taraftan dediğim o aparatı, bakın sağ tarafta e, dediğim bu parçayı basarsanız sağ taraftan filamenti verebilirsiniz benim gibi. Ben kurutma makinesinden alıyorum. Sağ taraftan gördüğünüz şekilde makinenin içine filamenti veriyorum.
Oh baby, is the game over?